Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Bugün sizinle Among Us oynuyoruz. Among Us İMPOSTER olma taktikleri. Söz annemde.
Evet, bakalım arkadaşlar. Şimdi beş tane impostor olma taktiği e, öğrendik. Bakalım bu taktikler işe yarayacak mı? E, kendi grubumuzu bakalım oluşturacağız on kişi olduğunda.
Evet.
Belli taktikler var.
Evet.
Bu taktikleri yapacağız.
İlkini söyleyeyim mi? Yine de.
Evet.
Adını altı yüz altmış altı yap.
altmış altı yap demiş ve biz adımızı altı yüz altmış altı yaptık.
Sonra kırmızı o.
Kırmızı ol demiş.
Başına bıçak al.
Başına bıçak al demiş. Bıçağımızı alalım.
Sonra başla. Bir saniye kala boynuzu al.
Hı.
Kırmızı boynuzu alacağız.
Bir saniye kala arkadaşlar boynuz alacağız. Bir kişi gelmişti, o da çıktı.
Art arda üç kez imposter ol.
Evet, üç, üç kez impostor olmuş. Bakalım tabii biz başarabilecek miyiz ya da onun söylediği doğru mu?
Evet.
Göreceğiz. Ee, şimdi tabii on kişi olmayı bekliyoruz arkadaşlar. üç kişi olduk. Bakalım.
Umarım kimse çıkmaz.
Evet, gele-, gelecekleri bekliyoruz. dört, beş. Hepimiz bir şey belirliyoruz herhalde. Son dakika ne alacaktık? Boynuz.
Boynuz alacağız. Son bir dakika.
Evet, son bir dakika. Evet arkadaşlar, on kişi olduk arkadaşlar.
on kişi. Çabuk ol anne.
Start'a bastım.
Başlattı.
Head.
üç, iki, bir al.
Ee, boynuz hangisi? Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Son dakikada aldım. Ama olmuyor arkadaşlar.
Aa, olmuyor arkadaşlar.
Demek ki bu taktik işe yaramıyor arkadaşlar.
İşe yaramıyor. Evet.
Evet arkadaşlar, bu tutmuyor.
İkinci tak.
Demek böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Arada demek ki oluyorsa oluyor.
Evet. İkinci taktiğimi söylüyorum.
Şimdi ikinci olarak
Bal kabağı şapkasını tak.
şimdi arkadaşlar bal kabağını seçiyoruz.
Turuncu rengi al.
Turuncu rengi de seçtik.
İki saniye kala iki kere renk değiştir ve aynı renge geri dön.
He, aynı renge de geri dönecekmişiz.
Evet. İki tane renk değiştirip aynı renge geri döneceksin.
Hmm, tamam. Arkadaşlar şimdi dolalım. İki kişi olduk.
Aa, kesin bu olur anne. Bu gaz olur.
Evet ya. Laz da yani kostümlü gelmiş.
Anne dur. Dur bir saniye.
Aa, yapma yapma sakın.
Arkadaşlar.
Yapma öyle şeyler. Belki de o kimse yok diye çıkacak bile.
Imposter.
Ama kıyafetini ben çok sevdim. Arkadaşlar bakın bir kişi gezerken değişiyor kıyafeti.
Birçok kıyafet seçebiliyor herhalde. Bak o da altı yüz altmış altı yapmış bir de.
Aa, bu da bu da taktiği deniyor.
Hmm, arka... Ben söyleyeyim. O impostor olabilir.
Evet.
Arkadaşlar ya tam taktik deneyeceğiz.
Aa bak gitti.
Aa evet. Gitmesi iyi oldu. Aa yok bu gitmemiş.
Aa hayır bak hayır bak değişiyor ismi.
on kişi olduk. Şimdi biz ne yapacaktık? İki kere renk değiştirecektik değil mi?
Evet.
Son iki saniye kala mıydı?
E, iki saniye kere iki kere renk değiştirip aynı renge geri döneceğim.
İki saniye kala. Evet.
Üç, iki, bir. Değiştir turuncu. Yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar yaptım ama bilmiyorum olacak mı? Bakalım. Olmadı arkadaşlar.
Olmadı arkadaşlar.
Tutmuyor bu taktikler. Arkadaşlar şimdi başka taktiğe geçiyoruz. Rengini kırmızı mı yapacağım?
Evet.
Tamam.
Kafana muzu koy.
Kafama muzu koyacağım. Tamam.
Son bir saniye kala bere tak.
Son bir saniye kala bere takacağız arkadaşlar. Bakalım şimdi altı kişi olduk. on kişi olunca başlatacağım.
Anne bu yine paralı almış yalnız biri.
sekiz.
Anne on kişi olmayı bekleyelim.
On. on kişiyken yapıyorum zaten ben.
on kişi. Evet. Hayır dokuz kişiyken yapıyor.
Hayır, hep on kişi oluyor.
Ay yani bu yine paralı.
Of ya, şu paralıları istemiyorum.
Atmak istiyorum onlara. Anne atmak. <laughs> Gidin burada.
Sürekli onlar daha çok impostor oluyor gibi geliyor çünkü bana.
Evet. Anne daha çok biz birileri gelsin diye <laughs> birileri çıkıyor.
Birilerini bekliyoruz diye arkadaşlar. Daha çok çoğalalım diye beklerken.
Tintin. Tini tini tin kısmin tini tin.
Heh, evet arkadaşlar.
Heh tamam.
Şimdi ne dedi? Azra söyle.
Kafanımızı koy, son bir saniye kala bere tak.
Allah kahretmesin. Azra sen söyleyene kadar. Arkadaşlar yapamadık bunu. Bir dahakinde. Arkadaşlar bu taktiği şimdi bir daha uygulayacağız.
Bir saniye kala bere takacağız.
Evet. Başlattığımız zaman bir saniye kala. Bere hangisi?
Kırmızı bere, muzun yanındaki.
Ya bere o mu yoksa bir tane daha mı?
O bere.
Evet, başlatıyorum arkadaşlar. Bakayım on kişi olamayı mı bekleyeyim? Başlatalım.
Bere. Bere tak.
Evet.
Taktık arkadaşlar.
Bakalım oldu mu? Yok arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Bu taktikler tutmuyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Tutsaydı tutardı. Evet.